Merhaba arkadaşlar, benim adım Utku. Bugün Pet Simulator X oynayacağız. Ben oyuna girişte bizi pet seçiyor da ben seçtim, köpek seçtim. Adı Coco. Buralarda para var işte. Paraları toplayacağız. Burada bir şey var. Pet var. Bir tane peti 3 pete dönüştürebiliyoruz. Ama gerek yok bence. O yüzden biz para toplayalım. 60. Tamam, 4 4 gidiyor. Yok, 2 2. 2 2 gidiyor. Aa, ne oldu? Patladı birden bir şey. Neyse. Sonra işte 300 coins. He, diyor ki şuradaki 300 coins'lik peti açmak için %11'ini tamamladın diyor. Ama bu benim köpekten aynısı var. İnşallah ondan çıkmaz da. Amin. Neyse biz para toplayalım. Aa, hediye verdi. Açalım. Ne verecek acaba? Allah. 3K para verdi. Değil mi? Para gelmedi ama. He. Neyse. Aa, şimdi geldi. Ama para yüklenmedi nedense. Neyse biz toplayalım. Gelmiş. He. Şimdi 1000K'lık petten açalım. Durun. En pahalı petten açacağım. Paramın yetti. 3K 4K olsun hadi. Ne olur. Neyse. Şurada rank kravat var. Onu az önce ben denedim. Olmadı. Para gelmedi yani. Şimdi şu 2 7 7K'da açıyorum. Gold pet. Açtım. Neden gelmedi? Evet, açtım. Güzel geldi büyük ihtimal. Ne gelmiş? O %14'lük ya da %28'lik geldi. 12 pet. O iyi. Güzel. Arkadaşlar baya 100K param oldu. 100K param oldu arkadaşlar. Şimdi 9K'lıktan açalım bir de. 100K para nasıl geldiğini bilmiyorum ama neyse açalım. Golden Piggy geldi. Hangisi o? Buradaki Piggy'ye hiçbir benzemiyor ki. Neyse açalım. Neyse. Arkadaşlar 9K'lık petten açmıştık. 300K'lıktan açmaya gerek yok zaten, zengin olduk. Açalım. Ne çıktı ne çıktı? Aa, ek opponent completed. Görev tamamladım ilk defa. Yo. Ana pet çıkardım yanlışlıkla ya. O görevi nasıl toplayacağımızı bilmiyorum ama az önce oyun bana yeni arena açabildin dedi. Parayla. Bakmak istiyorum nasıl bir şey. Koş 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 koş.
Çok uzaktaymış yani. Ha geldik. Yeni arena şu büyük ihtimal. Kaç TL istiyormuş? 10.000. Benim 84 binim var. Alırız. Koş koş. Bu arada yeni hediye açmama bir dakika kalmış. Hop açtı. Diyor ki 5 pet slot diyor. Sonra aha burada büyük büyük şeyler var. Yes. 100K istiyor. Çok istemiyorum kanka. Kanka çok istemiyorum kanka. Abi bu petler niye gelmiyor he? Preston gelmiyor. Bak 9'a kadar onlar da gidiyor. Allah'ım delireceğim ya he? Yeni şu yeni arenayı açayım yoksa yeni pet mi açayım? Hemen 75.000 TL'liyi açalım, koşalım. Burada hediye var. İçinde para dolu. Of çok güzel. Bir şey değil mi? Biz çok şanslıyız. Niye biliyor musun? Oraya ilk dakikadan girdik. Oyun bize 100K para verdi. Şanslılığı görüyor musunuz ya? Bu arada bize bir hediye kutusu geldi diyeyim. Açalım. Allah yine patlamalar oluyor. Hediye verdi. Allah gem. Oo para verdi. Para vermedi de. Gem verdi. Bu güzel. Petlerimizi geliştirelim. Değil mi? Evet. Şurada pet geliştirme vardı. Aa. Burada full pet yapma yeri var. Koşun. Koşun. Bir tane pet var. En arkada kaldı. En arkadan geliyor. Sırayla geliyorlar baksanıza. <laughs> Çok komik. Diyor ki full pet. 9 tane peti bir güzel bir pete, benim o kadar petim yok da. Ama 12 pet olması lazımmış. Boş verin arkadaşlar ya. Biz 400 binli açmaya çalışalım. Çok pahalıymış. Açalım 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 açalım. Siz de gelin lan. O patla patla. Patlıyor verdi böyle. Ya da 504 verdi. Çok az. Ben bir reset çekeyim de oraya ışınlanayım. Hiç yürüyemem oraya. Reset. Aa oyuna reset çekilmiyor. Yürüyeceğim. Işınlama mı? Shop 25 bin kaç? 25 bin o kadar veremem yani. Zaten o kadar da payım yok. Yürüyelim. 8K parayla acaba ne alabiliriz? 9K alamayız. Çok pahalı.
Siz şuraya bir gidin. 5 dakikalığına. Ne oluyor orada ya? Allah Allah. Patlama sesleri geliyor. Patlama patlama. Koş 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 koşun. Şu bir tane pet var da yok. Arkada kaldı. Yazık ya, birazcık hızlı gelsin. Kaybolacak şimdi. Bulamayacağız. Bu arada yeni bir hediye açılmasına 19 18 saniye kaldı. Çok az kaldı yani. Ve diyor ki Çar gift code al hepsini, bütün hediyeleri bitirince hook pet veriyormuş. Güzel mi güzel bir pet veriyormuş. Ve sonuncu pet veriyormuş onu. Ve 2 saat, 3 saat neredeyse 3 saat oyun oynamam lazım. Bence çok saçma. Bence oynamayayım. İşte 4.5K'lık var. Öf. Golden mı açsam yoksa normal mi açayım? Normal açayım. Bir tane. Bir çıktı basit. Yani %34'lük. İyi. 12 birliği çıkaralım abi. Birliği çıkardım. Hayır, birliği çıkar abi. İyi tak. Tamam, baya güzel bir şey oldu. 4-8'de de bir tane. 300'lükten açmayalım da 2-7K'dan açalım bir tane. Belki güzel gelir. Golden Bunny. Güzel böyle. Golden Bunny. Bu 9'muş ya, kötü. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonu olsun. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Görüşürüz.